Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Bugün sizlerle Asphalt Legends Unite'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün kuşçuklar beşinci bölümünü çekiyoruz. Green Machines, Yeşil Makineler sezonunda ilerleyeceğiz. Bugün konsept yapmayı düşünmüyorum kuşçuklar. Neyse, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman başlayalım. Şöyle metalik. Bu arada yeşil ve mor yaptım fark ettiyseniz, yani hangi Ban Ban karakteri? Bitter Giggle. <laughs> Yine yine istemeden konsept yaptım ya, ama bugün konsept videosu değil kuşçuklar. Haydi ilk yarışımız İskoçya'da. Bu arada şu an oyunda Lego Teknik'ten Chevrolet Corvette Stingray var. Sınırlı sürede etkinlik olarak. Onu da almaya çalışacağım. Alabilirsem alırım. Çok güzel bu arada bu araba. Yani çok isterim. Evet kuşçuklar, şöyle kaydıralım. Bas gaza bas. Allah. Bu arada kuşçuklar, takipte kalın, bildirimleri açın. Ducky'nin konteyner parkuru üç çıktıktan kısa bir süre sonra Ay Kedileri yenilenmiş diye bir güncelleme yayınlanacak. Çok güzel olacak ve birçok da gizem ortaya çıkacak. Allah! Aa, orada da çarpmazsın ama ya. Allah'ım, bir dakika. Kuşçuk. Allah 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 Allah. Allah. Evet kuşçuklar. Oh. Evet. Şimdi yardırıyoruz kuşçuk. Yardırıyoruz. Evet kuşçuklar. Bu arada kuşçuklar, ay kedileri de yani çok güzel değil bence. Ben o kadar beğenmedim. Ama yeni güncelleme ile beraber çok daha güzel olacak, onu söyleyeyim.
Takipte kalın, bildirimleri açın. Bu arada Duckling Konteyner Parkuru üç için şu an öyle net bir tarih yok ama Nisan ayında çıkacağı belli. Hatta Nisan sonlarına doğru çıkacak. İki tane de ana fragman olacak çünkü daha. Evet, şöyle turuncu yapalım. Jantlarımızı da yeşil yapalım şöyle. Evet, turuncu ve yeşil benim en sevdiğim iki renk kuşçuklar. Tam da sevdiğim tonlarında bu arada. Onu da söyleyeyim. <laughs> Evet kuşçuklar, ben yeşilciyim. Bu da yeşil makineler sezonu. <laughs> Tam benlik sezon bu arada. Asphalt Legends Unite. Evet kuşçuklar. Öncelikle şunu söylemeliyim ki kuşçuklar, bu haritayı pek sevdiğimi söyleyemem. Allah! Trenin üstünden atladım. Trenin üstünden atladım. Yük treninin üstünden atladım. Oh, kuşçuk. Allah! Bu arada ilk gösterimi de izlemeyi unutmayın yarın sabah. Banban Anaokulu sezon iki bölüm beş. Yaramazlar firar ederse. The Naughty Ones. Sülükler. Çok. Bu arada o bölüm kuşçuklar şu ana kadar en uzun bölüm. Bir de acayip eğlenceli, güzel aksiyon. Bayağı bir şey, bayağı bir şey karışık bir bölüm oldu. Kokteyl yaptık kuşçuklar. Hu hu. Evet. Kaydır kaydır kaydır. Bas. Ben şok. Nitro şok dalgası yani. <laughs> Evet. Bu arada kuşçuklar sırada güzel bir konsept yapalım şöyle. Yine Asphalt Legends Unite'da araba konseptlerimize devam edeceğiz. Şu ana kadar çok sevildi o konseptler. Konsept videoları çok izlendi. İnşallah da böyle güzel şeyler. Bu arada siz de istediğiniz bir konsept varsa yazabilirsiniz. Allah çarptık. üç yüz altmış atınca tabii doğal olarak çarpıyor. <laughs> Evet. Evet şöyle. Tamam, bunları geç. Onları videodan sonra halledeceğim. Evet, üçüncü yarışımıza geldik. Himalaya. Güzel haritaları. Himalaya'yı seviyorum. Himalaya dağları. Güzel bir bölge. Karlı bir bölge. Evet. doksanlık yarış. Bir buçuk dakikalık bir yarış.
Evet. Şimdi şöyle kuşçuklar. Başla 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 bas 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 bas. Hadi. Kuşçuklar, bu arada bu şu an bu sezonda bulunan tek arabam bu olduğu için bununla yarışmak zorunda kalıyorum. Yani bu araba seviyorum ama çok da bayıldığımı söyleyemem. Bas lan, sen ne cüretle önüme geçiyorsun ha? Ha? Hı? Hmm, kızarım bak. Önüme geçme. Yarışlarda önüme geçmeyin. Arabam şekil, önümden çekil. Çek çekil. O kadar da şekil bir araba değil. Bu arada çocuklar, bu araba Türkiye'de hiç gördünüz mü? Bunu yoruma yazar mısınız? Ben hiç görmedim çünkü Türkiye'de. Var mı? Varsa da ben görmedim. Vardır ya. Vardır. Kuşçuk. Allah Allah Allah. Bu arada Asphalt sekizin de yeni bölümü gelecek. Şu an o da hazır. Çektim. Kuşçuklar. Evet. Bir dakika. Evet kuşçuklar. Şimdi yarışımıza devam ediyoruz. Of. Şöyle hemen nitromuzu alalım. Noslayalım, noslayalım. Evet, bitiyor. Bitiyor yarışımız. Şöyle üç yüz altmış atıp yeee, şok olarak bitirdik yarışı. <laughs> Evet, çizimimizi de aldık. Porsche yedi yüz on sekiz Cayman. Güzel araba. Porsche severim kuşçuk. Şimdi yarışı kazanacağız ve iki tane de şoklayacağız. Şok olacağız. <laughs> Şöyle. Oh, evet kuşçuklar, hemen jantımızı da şöyle koyu yeşil yapalım. Ve bir dakika. Yok, şöyle mavi olsun. Masmavi, mavi mavi, masmavi bir araba. Evet, başladık hemen. Şöyle hemen önce bir çok görevimizi yapalım. Hop, bir tane bastık.
Hemen şöyle. Evet kuşçuklar. Bas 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 bas. <laughs> Evet kuşçuklar. Şimdi şuradan da uçalım. Şuradan da uçalım. Bu arada kuşçuklar yakında artık gerçek anlamda güzel şeyler gelecek. Evet, bu yarışımızı da başarıyla bitiriyoruz. Bu kısa olduğu için şimdi bir tane daha yarış yapacağım. Bunu hemen kırk beş saniyede bitirdik yani. Hemen burada da yarışı kazan ve iki takla diyor. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Hayır abi. <laughs> Hayır. Aynı pist mi yoksa? Aynı haritanın aynı pisti. Evet abi. Aynı pist. Yapmayın ya. Gözünüzü seveyim. Videonun başındaki yarış var ya, aynı pistteyiz kuşçuk. Aynı pistteyiz. Yarışın şeyi, level'ı farklı sadece. Bu şu anda bu sezonun beşinci yarışı. Öteki birinci yarışı. Kuşçuklar. Bu arada bu sezonu hep videoda yapacağım. Bu videoluk sezon. Sadece videoda oynayacağım bu Green Machine sezonunu. Sizlerle başladım, sizlerle bitireceğim. Bir dakika, şurada da çarpmayalım yine. Heh, tamam, bu sefer çarpmadık. Geçen o direğe çarpmıştık. Şeye, direkt diyorum. Ne deniyor buna? Neyse kuşçuk, bilmiyorum. Evet kuşçuklar. Yavaştan artık bitiriyoruz. Kuşçuklar. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın.